Merhaba sevgili izleyicilerimiz, burada bizimki piston hakkında dersimiz. Bu bir <laughs> önceki derste <laughs> incelediğimiz pistonun bazı öteleme hareketleri yapması nedeniyle sıvının yer değiştirdiği varluk. Tanıtım masamızda 3 farklı piston var. Genel olarak elbette piston türleri kadar çok sayıda pompa türü de vardır. Bu nedenle küçük kapasiteli, orta kapasiteli, büyük kapasiteli pompalar da mevcuttur. Ve bunlar için bazı küçük pistonlar, daha büyük pistonlar da vardır. Ve bu örnekte mühendislik şirketimiz tarafından ve buna bağlı olarak inşaat şirket tarafından da kullanılan maksimum boyuttaki pistonu göreceğiz. Aslında çok daha büyük pistonlar ve çok daha daha küçük pistonlar da mevcuttu. Bu nedenle en azından inşaatçı olarak bizim çalıştığımız pistonlara bakın. Bunlar üç, bir kez daha söyleyelim, üç tip piston. İlk olarak pistonların boyutları hakkında konuşmaya başlamadan önce, İlginç olan şey, bir keresinde derslerimin birinde doğrusal boyutları ölçmek için farklı sistemler olduğunu söylemiştim. Evet, ve burada da pistonun çapı ve uzunluğu veya pistonun stroku, evet. Milimetre ve inç var ve bazı nedenlerden dolayı tüm pompalarımız, pompalarımız için tüm pistonlarımız inç cinsinden ölçü. Her şeyin inç cinsinden yapılması ve ölçülmesi sadece bir prensip meselesidir ve bir inçin 25.4 milimetre olduğunu hatırlayalım. Rusça'da bu ölçüye bir düğüm, İngilizce'de ise bir inç dendiğini hatırlatmak isterim. Bu inç bize Büyük Petron Hollanda yaptığı seyahatten getirilmiştir ve Flemenkçe olan bu inç kelimesi Rus mühendislerin kullanımına girmiş ve öylece de kalmıştır. Ve bugün bu inç ısrarla bulunuyor ve hesaplamalarda bu inç ile karşılaştırmak zorundayız. Ve küreselleşme gelmeyecek derler ya. Geçenlerde YouTube'da öyle bir ilginç ifade duydum ki insanlık inç mi milimetreyle mi çalışacağına karar verene kadar küreselleşme asla gelmeyecek. Çünkü ne yazık ki bu iki boyut bazı durumlarda inçten milimetreye çok kesin bir sayıya dönüşmüyor. Bazı durumlarda 2.54. Bazı insanlar bu sayı zincirlerinden ve benzerlerinden sıkıldılar. Bu hassas ölçümde 2.54'e gittiler. Diğerleri ise orada bıraktı ve binde bir kesirin onda biri ve benzeri gibi. Dolayısıyla milimetre ile inç arasındaki bu oranı hesaplamak ne yazık ki rahatsız edici diyelim. Ama yine de gelecek bir yerimiz yok. Bununla başa çıkacağız, bununla çalışacağız. İşte gösterdiğim ilk piston. 3,5 inç çapında bir piston. İşte 3,5 inç. 3,5 inç nedir? Bunu belirlemek kolay. 25,4 milimetreyi 3,5 inç ile çarparsak 88,9 milimetre gibi iyi bilinen bir boyutu elde etmiş oluruz. İşte bir sonraki inçimiz 4. 4 inç ile 25.4'ü çarparsak 101 milimetre elde etmiş oluruz. Ve sonraki bir piston daha 4.5 inçtir. Bu da bize 114 milimetre verir. Yani 88.9 sonra 101 ve 114. Aslında orada ondalık basamaklar var. Ama yine de bunlar bazı boyutlardır. Bazen bu 88.9'a 89 denir. Yani milimetre cinsinden 89, 101, 114 ya da daha basitçe 3.5, 4 ve 4.5 inç. Pistondan uzunlukları farklıdır ancak pistonun uzunluğuyla ilgilenmiyoruz. Hareketiyle ne kadar ileri doğru hareketi yaptığıyla ilgileneceğiz. Tüm uzunluğu boyunca hareket edemez. Sadece uzunluğunun bir kısmı boyunca hareket eder. Yani bu durumda bu 3.5 ve 4 inç değil. Pistonların her ikisi de sadece 5 inç. 127 milimetre ileri doğru hareket ediyor. Ve buradaki piston ileri doğru hareket ediyor. Hareketin sıvının yerini değiştirmesi 7 inç. Şimdi bizim işimiz pistonların ileri doğru hareket ederken ne kadar sıvıyı yerinden oynatacağını bulmak. Burada çalışma sıvısının bulunduğu bu bölmeye girdi ve ileri doğru bir hareket yaptı. Ne kadar sıvı yerinden anlatacak? Elbette bunu yasaklamak çok kolay. Çapı bilmek zorundasınız <laughs> ve uzunluğu bilmek zorundasınız. Tel dediğimiz şey, buradaki telin uzunluğunu, pistonun strokun uzunluğunu bilmek zorundasınız. Çap ve strok bize ne kadar sıvının yer değiştiğini gösterir ve buna göre şimdi 3, 3 valfimiz ve kutumuz olduğunu hatırlarsak ya da bazen denildiği gibi 3 kafa ya da 3 piston 120 derecelik bir faz kaymasıyla çalışıyoruz. Ve bu yüzden sizinle benim hala 3 ile çarpmam gerekiyor. Bunlardan 3 tane var. Motoru bir devri için 3 pistonu aynı anda ne kadar sıvı yer değiştirecek? Hatırlayın, evet bir şaftımız var, bir devir yapıyor ve bu süre zarfı içerisinde her 3 piston bir yerlerde 120 derecelik bir faz kayması ile çalıştıklarını gösteren bazı görüntüler vardı. Bu yüzden sıvıyı bir devirde bir de birlikte yerleştiriyorlar. Tekrar edelim. Bir inç milimetrenin onda 25.4'üdür. Tekrar ediyorum. Bazı ülkelerde bu çok doğru bir sayıdır. Bazı ülkelerde 28 basamak daha vardır. Ancak biz bu parametre ile ilgilenmeyeceğiz. Bununla bile ilgilenmeyeceğiz. Santimetre cinsinden ölçebiliriz. 2,54 santimetre. Ama daha da ilginci eğer desimetre cinsinden ölçersek 0,254 desimetre olacaktır. Neden desimetre cinsinden yazıyoruz? Çünkü kenarları bir desimetre eşit olan bir küp alırsak bu küpün hacmi bir litre eşit olacak. Ve biz tüketimi litre cinsinden saymak istiyoruz. Litreye çevirmek için her zaman doğrusal boyutlarda olmamız gerekir. Bu nokta çok iyi anlaşılmalı. Eğer sahip olduğumuz doğrusal boyutlar desimetre olacaksa o zaman şeklimizin hacmi litre cinsinden hesaplanacaktır. Bu çok önemli. Şimdi form. Bunu bulmak için basit bir diyagram çizelim. İşte pistonumuz. Belli bir çapı var. Bu piston ve belli bir strok var. Bir kez daha, tüm pistonun uzunluğu olmak zorunda değil. Çünkü piston tüm mekanizmanın bir parçasıdır. Bir strok uzunluğuna sahiptir. Yani bir oraya bir buraya gider ve bu L uzunluğuna göre üç piston tarafından И тогда объем жидкости, жидкости сразу говорю, тремя Çünkü pompada 3 piston vardır. 5 pistonlu, tek pistonlu pompaları incelemiyoruz. Bu jet grant Bunlar başka bir şey. Zaten sondaj pompaları, bunlar enjeksiyon pompaları. Vakaların 99.99 bir jet grantik pompası zaten normal bir pompa Ve 3 pistondan Geriye kalan her şey test düzeyinde. Araştırma düzeyinde bazı umut verici tasarımlar, tasarlama düzeyinde bazı iyileştirmelerdir. Ancak bundan fazlası değildir. Çalışan tüm pompaların 3 pistonu var. Yani 3 pistonumuz var ve bu nedenle her bir pistonun hacmi eşit olacaktır. Bu şekilde yazalım. Pistonun hacmi, yani 3 piston hacmi ve eşit olacaktır. Her bir pistonun hacmi pi bölü 4 çarpı d kareye eşit olacaktır. İşte basit formül ve strok uzunluğu ile çarpılır. L ile çarpılır. Şimdi önümüzde duran masada 3 pistona bakacağız. İlkine bakalım. Bu basit formülle 3 çarpı pi çarpı 4 çarpın size bahsettiğimiz bilgi için 3,5 inç yani her şeyi doğru yapmak için karesini alın. 5 inç uzunluğu ile çarpın ve küpte 1 inçten desimetreye dönüşüm olan 0,54 ile çarpın. Elimizde 3 sayı var. İkisinin karesi 1 inç daha ve bu da küpte 0,254 eder. Yani cevap çok fazla ondalık basamak almayacağım. Cevap Crankmin'in devre başı 2.4 litre. Pardon Crankmin'i değil. Ama bizim... Evet Crankmin'imiz. Pompa miliminin dönüşü başına litrenin 2,4 onda biri 2,4 litre. İkinci piston da tamamen aynıdır. 3 çarpı pi bölü 4. Şimdi bu durumda 4,0 karesi bu yüzden 5 inç strop uzunluğuna sahip ikinci pistona bakacağız. Ve 0,254 desimetrenin küpü ile tekrar çarpacağız. Bu bize karmaşık bir sayı verecektir. Bu yüzden biraz kabaca yuvarlarsanız şaftın dönüşü başına 3 litre olacaktır. Şaftın bir devrinde 3 piston çıktı, yer değiştirdi. Bu 3 litre. Bu durumda bir pistonun 1 litre yer değiştirmek kolayca düşünülebilir. Bir kez daha. Çok kesin bir, bir sayı değil. Onda biri. Üçüncü büyük pistonu da ki elimizde üç piston var. Alır ve pi'yi dörde böleriz. Ancak bu durumda dört buçuk inç karesini alır ve strok uzunluğuyla çarparız. Bu durumda 7 inçimiz vardır. Ve sıfır küpüyle dördün küpü ile çarparsak dast devir başına 5,5 litre litre ver. Вот мы с вами получили три числа. Burada 3 sayı elde etmiş olduk. 2,4 devir başına 3 5 ,5 litre ve devir başına 5,5 litre. Bunlar sadece sayılar değil, pompamızın parametrelerini karakterize etmeye başlayan sayılardır. Ve şimdi bu sayılarla ne olduğunu görmek ilginçtir. Bunlar sadece devir başına bazı sayılar değil. Ve daha da öyleyse, teknoloji uzmanı hangi pistonların durduğu bilerek başlarsa örneğin aşağıdaki şeyleri belirleyebilir. Daha fazla çalışmamızı kolaylaştırmak için şimdi bu formülleri kaldıracağım. İşte bu yüzden sayılardan bahsediyoruz. 2,4, 3,0, 5,5. Pompamızın şaftının motordan şanzımana, zincir redaktörüne kadar devir sayısında bir azalma oldu. Ve şaftımızın devir sayısına giderek hatırlarsak maksimum her zaman böyle değil. Ancak çoğu durumda maksimum devir sayısı dakikada Должно быть 100 оборотов в минуту. Bu tekrar ediyorum, kutunun tipine bağlıdır, dişli kutusunun tipine bağlıdır, bu pompanın bazı tasarımlarına bile bağlıdır. Ancak teknolojik olarak üretilen en basit pompa, en ucuz, öyle söyleyebilirim, pompa bir zincir dedektörü kullanıyorsa, bu sayı bu olur. Bu sayı daha da arttırılabilir, belki 120'ye, 150 devire kadar, ancak bu amaçla artık zincir kullanılmaz. Bir dişli dedektör kullanılır, bir iç dişli de kullanılır, pompanın içinde ek bir çifti vardır vardır. Genel olarak bu sayı artırmak için ileri doğru bir hareket var. Ancak tekrar En basit, en yaygın, yüksek basınç pompası tasarımıyla çalışırsak bu sürekli çalışmadaki sınırdır. Aynı anda 110, 110, 120, 150, 150 çalıştırabilirsiniz. 3 dakika içinde devre kesilir. Ama bu 3 dakika içinde oluyor. Ve bunun olmasını istemiyorsanız bu sayı aşmıyor. Dolayısıyla teknisyen popasının verebileceği maksimum devir sayısı dakikada 100 devir olduğunu bilmelidir. Şimdi de akışkanımızın yani çalışma akışkanımızın maksimum devrisinin ne olacağını görüyoruz. Yapması kolay. Dakikada 240 litre olacak. Yani 2.4 çarpı 100 dakikada 240 litre elde ediyoruz. Ve ikinci piston bize dakikada 300 litre verecektir. Ve bir sonraki pistonu belirlemek kolaydır. Dakikada 550 litredir. Şimdiden daha ilginç rakamlar elde ettik. Yani bu kadar küçük bir piston yardımıyla maksimum devir sayısında maksimum akış hızını elde edebileceğimizi görüyoruz. Ancak her zaman maksimum akış hızı elde edemeyeceğimizi anlamaya başladık. Evet, sınırlayıcı bir faktör olmayan basınçta var. Elde ettiğimiz basıncı belirleyen enjektörler de var. Ancak bazı rakamlar şimdiden ortaya çıkmaya başladı. Eğer maksimum miktarda çalışmazsak ama orada bir yerde 80'de çalışırsak, örneğin dakikada vuruş sayısı bu durumda burada bir yerde 200 litre elde edeceğiz. Burada 250 litre elde edeceğiz. Belki 300 litre elde edeceğiz. Bunlar teknisyenin zaten göz önünde bulundurması gereken işletme maliyetleridir. Bu rakamları alıp Örneğin, saniye başına elde etmek daha da ilginçtir. Yani yaklaşık olarak eşit olacak. Yaklaşık olarak değil, tam olarak eşit olacaktır. Bunun için 60'a bölmeniz gerekir. Saniyede 4 litre olacaktır ve saniyede 5 litre olacaktır. Bu rakamda durum daha karmaşıktır. 48'i 6'ya bölersek 8 eder ve bu da saniyede 9.9 litredir. Elimizde yeni sayılar var. Peki neden saniye litreye ihtiyacımız Çünkü var? Çünkü enerjiyi zaten biliyoruz. Bu formülleri daha ilk dersimizde öğrenmiştik. Enerji basınç ile akış hızının çarpımından başka bir şey değildir. Ve evet. ee, şimdi jet krantun hangi basınç seviyesinde kullanıldığını düşünürsek farklı basınç seviyelerinde olduğunu anlamış oluyoruz. Bu kadar çok teknoloji uzmanı, bu kadar çok basınç ama bir şekilde sessizce tüm mühendisler bir şey söylemeden sessizce ve sessizce 420 atmosfer veya bar basınca geliyor. Bunlar birbirine çok yakın rakamlar. Eğer megapaskala geçersek 42 eder. Ve belki de saymayı kolaylaştırmak için 40 megapaskal koyalım. Bu da 400 atmosferdir. 40 megapaskal yani 40 megapaskal bunu saniyede 4 litre akış hızıyla çarparsak ki inanın ilk derslerde vardı bütün bu metrikler saniyeler dakikalar bütün bu bir birbiri tarafından yok edilir sıraya konur ve 160 kW elde ederiz. Elde ettiğimiz şey bu. Yani ilk pompada böyle bir akış hızında 3,5 inçlik bir pistonda böyle bir basınç geliştirmek için en az 160 kW'lık bir motora ihtiyacımız var. Ve eğer bunun için ne kullanmamız gerektiğini hatırlarsak bu yararlı güçtür, jeti doğrudan döndüren şeydir. Ve şimdi bazı enerji kayıpları olduğunu bilmeliyiz ve teori çok fazla girmezse, teori olmasa bile aslında Herkes 20 kayıp olduğunu söylüyor, yüzde 25 diyor. Hatta bazıları bunun 30 olduğunu söylüyor. Tüm bunları hesaplamak çok zor ve basit bir iş değildir. Ancak yaklaşık olarak 200 kilovatlık bir motora sahip olduğumuzu açıklıkla söyleyebiliriz. Yani 200 kilovatlık bir motoru kayıplarla birlikte alırsak 160 kilovat elde ederiz ve daha sonra. 40 MPa basınçta maksimum akış hızını geliştirebiliriz. Bu ilginç bir problem. İkinci Devlete alıştırma olay. için tekrar üzerinden geçelim. İkinci pistona bakalım ve bu pistondan yüzyı. ne elde edebiliriz? Ancak bu amaçla izledi girdi izledi. verilerini bir, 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 kez adını, bir kez daha hatırlayalım. Dakikadaki maksimum devir sayısı 100. Maksimum 400. basınç 400 bar. Bar, ano je atmosfer, 40 megapaskal ve enerjinin akış üzerindeki basıncın çarpımı olduğunu hatırlayalım. Basıncın 40 megapaskal olduğunu unutmayın. Saniyede 5 litrelik bir akış hızı alalım. Böylece 200 watt elde ederiz ve 200 kW'lık faydalı bir güce ihtiyacımız var. Ve kayıplarımız olduğunu hatırlıyoruz ve %75 kaybımız olduğunu okuyacağız. %25'i kayıp, bu yüzden 200'ü 0,75'e böleceğiz ve 260 kW elde edeceğiz. Motorun üretmesi gereken güç budur. Burada beygir gücüne geçiş atıyor. Ayrıca saymanın farklı yolları da var. Bir yerde en az 350 beygir gücünde bir motora sahip olmamız gerekiyor. Bunu koymak için tekrar ediyorum. Bize devir başına 3 litre veren piston ve bu bir piston hatırlayın. 4 inç, işte 4 inçlik bir piston. Bunu böyle yazalım. Buraya 4 inç koyuyoruz. Enerji bu motor ve üzerine en az 350 beygir gücü koyabiliriz. En az. Son olarak 4,5 inç çapa sahip bir sonraki piston için hesaplamaları yapalım. Bu da aynı 40 megapascal basınçtır. ve bunu 9 litre akış hızıyla çarparsak 60 kW elde ederiz. Ve şimdi 360 kW'lık birlikte faydalı güce çevireceğiz. Bu giriş gücünü 0.75 faktörüne bölersek 480 kW elde ederiz. Ve şimdi beygir gücüne geçmek istersek yaklaşık 600 beygir gücü elde ederiz. Peki dersin sonunda tüm bunları, bu çapları ve strok uzunluklarını ne tür bir enerji verilmesi gerektiğini anlamak için incelediğimizden özetleyeceğiz. Bunun bir dakikada yüz hareket, doğrusal hareket, ileri geri ile çalışması ve aynı zamanda 40 megapascal basınç yaratması gerekir. Bu nedenle hangi motorlar bu pompanın hareketini sağlamalıdır? İlk elimizdeki 3,5 inçlik bir piston olduğunu gördük ve tekrar edin. dakikada yüzde bir, dakikada yüzde bir geliştirmek için tekrar söylüyorum. Bu maksimum yani 70-80'e de çıkabilir. Ancak maksimum 100'ü elde etmek istiyorsak 280 beygir gücüne sahip olmamız gerekir. Hiçbir fabrikanın bize böyle bir motor vermeyeceğini ya daha azını ya da daha fazlasını vereceği açıktır. İlginçtir ki bizim motorlarımız ülkemizde çok yaygın olan yani otomobil ve iş makinelerine takılan 200 kW'lık motorlardır. Beygir gücüne çevirirsek yaklaşık 300 beygir gücünde olur. Yani bu pistona güç vermek için bunun gibi 300 beygir gücünde bir motora ihtiyacımız var. İşte böyle. Diğer e tür, eğer bir kompanız varsa krupusu. sorun çözülür. Gelirsiniz ya, ve sorarsınız. Ne tür bir kompanız? 300 bin. İşte bu kadar. Üzerine çabuğu üç buçuk büyük bir piston koyamazsınız. Çekmez. Yeteza... Çalışır ancak size basınç vermez. Bu durumda 40 megapaskal yazılır. Ancak size 35 MPa, 30 MPa veya 20 MPa için, Ancak 100 RPM ve 40 MPa basınca çekmek istiyorsanız, ya 300 beygir gücünde bir motora sahip olmalısınız, ya da 300 beygir gücünde bir motora sahipseniz, piston 3.5 inçten büyük olmamalıdır. Şimdi bu çok önemli. Aynı mantık diğer parametreler için de geçerlidir. Eğer bizim 4 inçlik bir pistonumuz varsa ve yine dakikada %1 ve 40 megapascal basınç elde etmek istiyor bu durumda 350 beygir gücüne sahip olmamız gerekir. İşte bu noktada endüstri yine 350 motor üretiyor. 350 bulabilirsiniz ama 400 bulmak bundan daha kolay. En azından bu pompaları tasarlama ya da monte etme pratiği bulabileceğiniz bir sonraki motorun 400 olduğunu söylüyor. Ve sonunda 4,5 piston koymak, tekrar yüz devirinde etmek ve basınç ile etmek istiyorsanız 600 beygir gücüne sahip olmanız gerekir. Doğada böyle motorlar var. Bunu yapmak için 600 beygir gücünde bir motor koymanız gerekiyor. Ve burada bazı teknolojik çizelgelerde her zaman bir yerlerde parlayan ilginç rakamlar elde ediyoruz. Yani pompa öyle adlandırılıyor. Örneğin özel inşaat teknikleri tesisi SSD 300, SSD 400, SSD 600 pompalarını üretiyor. Yakın gelecekte bu pompada piyasaya sürmek üzere hazırlanıyor. Yabancı pompalar da Yaklaşık olarak aynı parametrelere sahip. Bazen 300 değil 350 olarak adlandırılabilirler. Bazıları farklı sayılardır. Ancak yine de pompanın adındaki bu sayılar genellikle hangi motora sahip olduğumuz hakkında bilgi verir. Ve pompanızda hangi motora sahip olduğunuzu bilerek maksimum ne kadar kusura sahip olmanız gerektiğini her zaman belirleyebilirsiniz. Daha küçük bir tane kolay Örneğin burada 400 beygir gücünde bir motorunuz var. 4 koymak istemezseniz 3,5 koyun. Bu size ne kazandırır? ihtiyacınız olmayan gücün bir kısmı ya da kısa süreli örneğin akış hızını yükseltebilirsiniz, akış hızını arttırabilirsiniz, yani enerjiyi arttırabilirsiniz. Daha küçük bir piston koyabilirsiniz, daha büyük bir piston koyamazsınız. Çok önemli teknoloji uzmanının bilmesi gereken şey bu. Tebi belirlediğinde tüm parametreleri ayarlamalı ve sonra saniyede bir litrenin ne olduğunu bu çimento dönüşüne nasıl dönüştürebileceğini, çimentoyu kazık çapına nasıl dönüştürebileceğini konuşturacağımız dersler olacak. Tüm derslerin sonunda bu konuya gidiyoruz. Ve nasıl anlayacağımız, nasıl eğer biraz çap çizdiyse, kompanın markasını hemen nasıl belirleyeceğimizi anlayacağız. Yani bu dersin bu kısmı bu ders zaten buna <laughs> ayrılmıştır. Artık 300 beygir gücünde <laughs> bir motorumuz varsa eğer asla dakikada 240 litreden daha fazla akış, akış geliştirebileceğinizi kesin olarak bilebiliriz. Ne <laughs> <litre gülüyor> <bir gülüyor> <motor gülüyor> yaparsak bir yapalım bir yeterli motor gücü Eğer 400 beygir gücünde bir motorumuz varsa dakikada 300 litrenin üzerine asla çıkamayız. Yeterli motor gücü yoktur. Ve eğer 600 beygirlik bir motorumuz varsa dakikada 550 litre yapabiliriz. Bakın iki katı sayı yaklaşık iki katı. Burada da aynı, 300 ve 600 iki katı. Mucizevi bir basınç yok. Aynı basınca sahibiz. Bu formülde basınç ile debinin çarpımı enerjiyi verir. Eğer aynı basınca sahipsek debiler iki katı fazlaysa o zaman motor gücünde yaklaşık aynı miktarda olmalı. Yiyemezsiniz ki dakikada 500 litre verelim ve 300 beygir gücünde bir motor koyalım. Yapamazsınız. Bunu yapmak mümkün değil. Bu ders piston çapı, strok ve motor arasındaki bağlantıyı anlamamızı sağlar. Bütün bunlar enerjinin ne olduğunu, bu enerji nasıl doğrudan bu parametreleri çap, basınç, uzunluğu, motor milindeki devir sayısına bağlı olduğunu anlayabileceğimiz bir bütün halinde birleştirdi. Tüm bu parametreler artık tek bir bütüne bağlanmıştır ve bu da daha sonraki hesaplamalarımızın temelini oluşturmaktadır. Teşekkür ederim.